Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Nisan ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey dilediğinizce olur. Kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, biliyorsunuz büyük bir deprem yaşadı ülkemiz. Yer yerinden oynadı. Binlerce insan hayatını kaybetti. Çok büyük bir acıydı. Allah'ım hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve sevdiklerine sabır versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bütün kalbimiz onlarla. Allah'ım yar ve yardımcıları olsun. Allah'ım bir daha böyle bir acıyı bize göstermesin. Hiç yaşatmasın ülkemize. Hiç kimseye yaşatmasın. Hiçbir ülkeye. Evet canlarım, bakalım Kova burçları. Büyük bir değişim var. Mahkeme kartı, hayatınızla alakalı bir karar vereceksiniz. Üstünü kapattığınız, örttüğünüz birçok şey var. Bunlar umutlarınız yeşeriyor. Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bilinç olarak da aydınlanıyorsunuz sevgili kovalar. Büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. İkinci bir şans, ikinci bir hayat. Spiritüel olarak da büyük bir uyanış zamanı. Ama şu an kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir sürü seçenek var kafanızın içinde ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Bir kararsızlığınız var. Diyor ki artık karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol ve harekete geç. Mutlaka olacak niyetin. Artık niyetin her neyse, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, Mutlaka karar verme zamanı diyor. Ve ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol ve dua et. Gerçekten büyük bir uyanışa geçmişsin sevgili Kova. Çünkü haberler alacaksın ilahiden. Bu rüya kanalıyla gelebilir, işaretler olarak gelebilir, çıplak gözle bu işaretler, tekrarlanan renkler, tekrarlanan harfler, rakamlar, işte nesneler, bunlar hepsi yolunu aydınlatmak için ve dua etmeye, meditasyon yapmaya devam edersen daha çok işaret alacaksın diyor. Sabırlı ol. Bol bol dua et. Ve burada tılsımların beşlisi, maddi ya da manevi kendini yoksul görüyorsun. Bir sıkıntın olabilir, para sıkıntısı da olabilir, ilişki sıkıntısı da, bir kriz. Ama diyor ki yardım çok yakınında. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Yani olumsuz düşünme. Her ne konuysa bu kadar canını sıkan çok yakında hallolacak. Güçleniyorsun. Maddi manevi güç kazanacaksın. Belki sağlık sorunun var, belki ilişki, belki kariyer, her neyse mutlaka güçleniyorsun. Ve güzel güzel haberler var. Değneklerin üçlüsü. Bu seni mutlu edecek haberler ve çok yakında, çok kısa zamanda gelecek. Çünkü gemiler yaklaşmış limana. Her an kapını çalabilir ve bir karşılaşma. Kupaların ikilisi, belki birilerini görmek istiyorsun. Ummadığın anda karşılaşabilirsin. Bekar biriysen ruh eşini görebilirsin, ruh eşinle karşılaşabilirsin. Ya da değilse de niyetinle alakalı bir görüşme yapacaksın. Bu görüşme çok olumlu olacak. İş, kariyer, eğitim, her neyse. Ve evet, değnek prensi, bir fırsat. Bu fırsat ilişki de olabilir, kariyer, işte olabilir, eğitim de olabilir. Çok çabuk gerçekleşecek. Yakında. Güzel gelişmeler var. Hadi bakalım. Sen sabırsızlanıyorsun sevgili Kova. Bir an önce olsun istiyorsun. Diyor ki sen tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin, ikna edebilirsin. Yani bir konuda yardım alman gerekiyor. Yardım alacaksın. Burada da diyor zaten, tam da onun altına düştü manidar.
Burada da ne demişti? Yardım çok yakınında. Evet, yardım geliyor. Ve Tılsım Şövalyesi. İyi bir fırsat. İlişki ise ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi, karakteri sağlam bir ilişki fırsatı gelebilir. İşse de iyi bir iş, uzun ömürlü, kalıcı bir iş. Tabii bu kariyer de olabilir, sağlık da olabilir, eğitim de olabilir. Ama huzursuzsun. Burada kılıçların dokuzlusu, uykusuz gecelerim var, endişelerim var, pişmanlıklarım var, gözyaşlarım var. Ve diyor ki bunların hepsini meleklerine bırak, gereksiz kaygı, endişe çalıştırma. Sadece hedefine odaklan. Olacak yani. Ve memnuniyet var. Kupaların dokuzlusu. Bol para, bol kazanç, mutluluk, huzur. Kafan çok karışık ama kupaların dokuzlusu diyor ki çok güzel olacak. Evet, beklediğim bir şeyler var. Ermiş diyor ki ben sana yardım edeceğim. Mutlaka dileğin gerçekleşecek. Sen yeter ki sabırlı ol ve dua et. Güzel haberler alacaksın. Bir niyetinle alakalı. Ve değneklerin beşlisi, kafa karışıklığı var. Bu kart bütün burçlara çıktı. Herkesin kafası bir karışık. Ne yapacağını bilmiyor. Ama aslında çözebileceğim bir sorun diyor. Başkalarının dramlarından uzak dur. Biraz sabırlı ol. Neyse sorun çözülüyor. Ve müjdeler var. Müjde. Kupası, bekarlara aşık olabilirsiniz. Ya da işte aşkınızdan haber alabilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. Ya da beklediğiniz haberler var. Güzel haberler güzel gelecek. Sizi mutlu edecek haberler var. Heyecan yaşayacaksınız. Ve aziz kartı, dualar ediyorsunuz. Yardım istiyorsunuz. Allah'tan yardım gelecek. Merak etmeyin. Dualarınız duyuluyor. Çünkü haberler çok yakında. Kapınızı çalacak. Evet, burada bir görüşme var ve üstünde de tılsımların ikilisi, ya iş görüşmesi olabilir, ilişki görüşmesi olabilir. Belki iki kişi arasında kaldım, belki iki iş arasında. Ama vereceğin karar mutlaka olumlu olacak diyor. Yani bir karşılaşma çok olumlu sonuç verecek. Vereceğin karar, iş kararı da olabilir. İkinci bir işte yapabilirsin. Evet, dengeli bir fırsat. Hayatına denge geliyor. Sağlık sorunun varsa mutlaka iyileşiyorsun, toparlıyorsun, kendine geliyorsun. Bir fırsatla belki bir sorununu çözecek, sağlık sorununu çözecek bir çözüm olabilir. İşte hayatında mutlaka şifalanma var. Her neyse, işte olsun, ilişkide olsun, kariyer, eğitim, mutlaka her şey dengeye oturacak. Şimdiye kadar dengesiz gitmiş. Ve kılıçların şövalyesi, bu senin kartın. Sen hava burcusun. Sabırsızlık var burada, sinir var, agresyon var, kavga var, tartışmalar var. Ya böyle bir durumdasın, gerçekten sinirlendiğinde yıkıp geçiyorsun ortalığı ya da ani bir olay yaşayacaksın. Hızlı bir olay. Bunun için bir sabırsızlık enerjisi de var. Çok sabırsızlanıyorsun belki de ama yardım gelecek diyor ve hayatında ani bir bitiş de olabilir sevgili kovalar. Kalp kırıklığı var, üzüntü, keder var, gözyaşı var. Geçmişte yaşamışsın bu acıları. Sana diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraları sarar. Yeni bir fırsat gelecek her neyse niyetinle alakalı. Seni mutlu edecek sağlam bir iş, sağlam bir ilişki, artık niyetin neyse. Ve bakalım enerjin ne diyor, ne durumda? Altın tutan kadın. Evet, iş büyük bir kazanım var burada. Altın tutan kadın ya da erkek fark etmiyor biliyorsunuz. Tarotta cinsiyet yok. Para durumunuz gayet iyi olacak diyor. Gayet iyi, her şey iyi olacak. Vereceğin karar çok olumlu olacak. Ve bakalım Yunuslar ne söylüyor? Özgürleş diyor. Büyüme ve öğrenmenin yolu olarak farklı girişim ve tecrübeler dene diyor. Ya demek ki yöntemini değiştirmen lazım. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Evet, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Evet canlarım, Allah bir daha büyük acılar vermesin inşallah. Böyle büyük can kayıpları, böyle büyük deprem gibi vermesin. Artık ne söyleyeceğimi de şaşırdım, kusura bakmayın. Depremde hayatını kaybedenlere tekrar tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, sevdiklerine sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyorum. Bütün dualarım sizlerle beraber. Allah'a emanet olun. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.